Eşinin başka biriyle beraber olduğunu düşünen kadına karşı koca tövbe edip kendini düzeltmek isterse eşi buna karşılık kocasından uzak durması gerekir mi? Gerekirse bunun süresi var mıdır? Muhabbetin kalmadığı durumda koca ne yapmalıdır? Şimdi yani koca tevbe ederse, düzelirse, eşi ister, isterse onu affedebilir. Ben affetmem, seninle beraber yaşamam, ben böyle bir eşle yaşamam, yaşamam diyorsa, ondan tamamen soğumuşsa o zaman da ayrılabilir kadın.
Nisa yüz yirmi sekiz ve in imra'atun khafet min ba'liha nüşûzen ev i'radan.
Evet. Nisa suresi yüz yirmi sekiz miydi? Evet. Nisa yüz yirmi sekiz.
doksan sekizinci sayfa.
Evet, doksan sekizinci sayfa. O ayette cevap verelim. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala ve in imraatun khafet min ba'liha nüşuzen ev i'radan. Bir kadın kocasının nüşuzundan ya da irazından korkarsa. Nüşuz ne demek? Başkasına göz dik, gözünü başkasına dikme. Bu adamın baş, gözü başkasında denir ya, nüşuz o. İraz da ondan yüz çevirme. Bakıyor ki bu adam bana karşı soğuk davranıyor. Böyle bir korku varsa, korku da öyle sebepsiz korku değil. Bir bilgiye ya da bir kanaate dayanan korku. Öyle kuru kuruya korku değil. Çünkü havf kelimesinin anlamı o. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا اَنْ يُصْلِحَا. Aralarında bir sulh yapmalarında ikisinde de günah yoktur. En yusliha beynehuma sulhan, yani bir otursunlar, konuşsunlar ve bir orta yol bulsunlar. Ve sulhu hayrun, hayırlı olan sulhtur. Ve uhdiratil enfusu şuhha, nefisler kıskançlığa hazır vaziyettedir. Erkek de çok kıskanç olur, kadın da çok kıskanç olur. Ve in tuhsinu ve tetteku, eğer iyilik yaparsanız, iki taraftan değil, taraflardan birisi mesela. Ve Allah'tan çekinirseniz, kendinizi de korursanız, fe innallâhe kâne bimâ ta'melûne habîrâ, şüphesiz Allahü Teala yaptıklarınızdan haber, haberdardır. Şimdi bu bir, bir tavsiye.
Bir de yüz otuzuncu ayet var. Bir ayet sonrası.
Ve in yeteferraka.
Tabii yani ve in yeteferraka, eğer ayrılırlarsa ayrılmaya da karar verebilir. Kadın da ayrılmak isteyebilir, erkek de ayrılmak isteyebilir. Olur. Yani bir türlü artık aramızdaki sevgi saygı kayboldu, şey yapamıyoruz diye ya da kadın kocama karşı saygımı kaybettim ya da erkek diyorsa ayrılabilirler. Yani bunu bu, bunda yasak bir şey yok. Şimdi İslamiyet'te hem kadın için hem erkek için ayrılmak da kolay, evlenmek de kolay. Erkeğin ayrılması çok zor da şartlara, kadının ayrılması ona göre nispeten biraz daha kolay. Gerçi kadının ayrılmasını mezhepler tamamen ortadan kaldırmışlar. O ayrı bir konu. Yani Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin uygulamasına göre diyorum. Eğer ayrılmak istiyorlarsa Allahü Teala her ikisine de vereceği bir genişlikle, bir zenginlikle diğerine ihtiyaçsız hale getirir. Allah ona yardım eder. Ama ne? Allah'ın koyduğu kurallara göre hareket ederlerse. Ve kânallâhu vâsi'an hakîmâ. Allah'ın imkanları geniştir ve doğru karar verir. Yani siz Allah'ın dediği gibi hareket edin, korkmayın.